Çekmediğim dertler çile kalmadı. Feryatsız gündüzüm gecem olmadı. Çekmediğim dertler çile kalmadı. Feryatsız gündüzüm gecem olmadı. Ağlamadık sokak köşe kalmadı. Yalnızım dostlarım, yalnızım yalnız. Ağlamadık sokak köşe kalmadı. Yalnızım dostlarım, yalnızım yalnız. O eski halimden eser yok şimdi. Izdırap içinde yorgunum şimdi. O eski halimden eser yok şimdi. Izdırap içinde yorgunum şimdi. Tutun kollarımdan düşerim şimdi. Yalnızım dostlarım, yalnızım yalnız. Tutun kollarımdan düşerim şimdi. Yalnızım dostlarım, yalnızım yalnız.
Neler gördüm neler geldi başıma, düşe kalka geldim ben bu yaşıma. Neler gördüm neler geldi başıma, düşe kalka geldim ben bu yaşıma. Tutup da kaldırın Allah aşkına, yalnızım dostlarım, yalnızım yalnız. Tutup da kaldırın Allah aşkına, yalnızım dostlarım, yalnızım yalnız. O eski halimden eser yok şimdi, ızdırap içinde yorgunum şimdi. O eski halimden eser yok şimdi, ızdırap içinde yorgunum şimdi. Tutun kollarımdan düşerim şimdi. Yalnızım dostlarım, yalnızım yalnız. Oh, tutun kollarımdan düşerim şimdi. Yok. Yalnızım dostlarım, yalnızım yalnız.
Abi İbrahim Tatlıses'ten dinlediğimiz şarkıyı aldın başka bir boyuta taşıdın ya.
Değil mi hocam?
Vallahi çok güzel, ağzına yüreğine sağlık. Böyle dinlerken acaba farklı bir şarkı mı diye böyle bakıyorsun ama yalnızım dostlarım yani.
Nasıl olmuş?
Hani İbrahim Tatlıses'ten yıllarca dinlediğimiz, çünkü bir de tabuyu yıkmak kolay değildir. Bir tabu var.
E, tabii, tabii.
Hani düşünün artık Ütopya bir adam onu söylemiş. E, onun üzerine bu şarkıyı böyle yorumlamak büyük cesaret ister. E, siz de bu cesareti göstermişsiniz. Bence harika olmuş.
Sağ olun.
Çünkü farklılık bazen güzeldir.
Tabii tabii.
Hani aynı şarkı aynı tonda sürekli dinlenmeyebilir, sıkar.
Sıkılırız o zaman.
Ama siz kendi yorumunuzu, kendi güftenizi, kendi bestenizi, daha doğrusu içinizden geçenleri aktarmışsınız oraya. Mükemmel olmuş. Ağzınıza yüreğinize sağlık.
Teşekkür ederim.
Dodan Hocam, yarışma bitti dedik. Orada birincilik olduktan sonraki aşamayı ben çok merak ediyorum. Hayatınızda neler değişti diye bir soru sormayacağım. Herkes soruyordur bunu. Ama ben anlattıklarınızdan görüyorum ki bir şey değişmedi aslında. Siz aynı insansınız. Ama iş anlamında, sektör anlamında, o işlerin yoğunluğu anlamında neler değişti hayatınızda? Sadece onu merak ediyorum.
Yaşın değişim kaçınılmaz.
Hı hı.
Yani e, durduğumuz yerde bile bir değişimden bahsedebiliriz yani.
Ne kadar değişmedik desek de değişiyoruz değil mi?
Yok yok değişiyoruz yani. Bu şimdi bak işte sıkıntı zaten burada başlıyor yani. Ha, ben seni tanıyorum dediği şeyde çünkü o orada kalmış ya, o tanıdığı şeyde kalmış aslında durumda.
Evet.
Halbuki onun üzerinden bayağı bir zaman geçmiş ve doğal olarak o, o zaman dilimi içerisinde elbette adam yerinde durmayacaktır yani. Değişik sokaklara gidecektir, başka yerleri görecektir, hayatına başka insanlar girecektir.
Tabii, tabii.
Ee, yani ya çok gelişecektir ya da gerçekten o gelişmeyip de daha çok gerilecektir yani. Ama yine bir değişim var işin içerisinde yani.
Evet.
Şimdi biz ya dört yıl, dört yıl o yarışma sonrasında elbette birçok yerde projelerde bulunduk.
Sonuçta olumlu ya da olumsuz değişiyor.
Mesela e, yurt dışında çok önemli bir e, opera oyununda mesela tabii yani o, o, oynama şansına erdim.
Bakın ne kadar güzel bir şey.
E, Tosca'nın şey Puccini'nin Tosca eserinde oynama şansımız oldu.
Hı hı.
E, ve e, bu bunu Kürtçe yaptık mesela. Ve e, sonuçta Kürt olarak söylüyorum bunu. E, ve Kürt Kürtçe Avrupa'da çok önemli sahnelerde e, sergileme şansımız oldu. <clears throat> Kocaman bir şey e, opera salonlarında.
İnsanlara ulaştırdınız tabii.
Tabii tabii. E, dışında e, işte iki bin on yedi yılında yapmış olduğumuz bir e, maxi single bir çalışmamız oldu. E, birincisi bir Huma Kuşu'nu seslendirdim. Yine başka bir şeyde. Bir de kendi bestem vardı. E, onu seslendirdim. Onun klibi de var. Yoksun diye.
Aslında o konuya da girecektim. Sizin aslında besteci bir yönünüz de var.
Var var ya ama şimdi kendi bestelerimi benim dışında çok okuyanını görmüyorum. Çok istiyorum aslında okusunlar. Mesela bu albümde de Zaman diye bir bestem var benim.
Hı hı.
Hani e, ya çok, çok belki yazdığım şeylerden kaynaklı.
Tarzınızla alakalı bence.
Evet.
Sizin tarzınız e, çok şu andaki e, bu şu anda yaşadığımız andaki kültüre e, belki çok böyle cazip gelmiyor.
Evet.
Biraz daha farklı geliyor. O yüzden bence siz aslında eserler sizin size göre eminim çok değerli ve çok özeldir ama e, bunu karşı tarafa verdiğinizde ya işte hani bu bana gider mi? Ben bunu yapabilir miyim? Çünkü o da önemli. Yani sizin yazdığınız eserlerin hakkını verebilmesi lazım okuyan sanatçının.
Hı.
Hani bu da çok önemli. Belki de o yüzden biraz e, geride kalıyor.
Yani e, e, onu, onu çok tabii o <laughs> dinleyen kişi e, isterim aslında müzikle uğraşan insanların bunu okumasını.
Tabii.
Yani çok önemli. Yani illa Dodan gibi okumak zaten büyük bir saçmalık olur.
Ya tabii canım o zaman bir şey kalmaz.
Hani Ahmet Ahmet gibi okusun, Mehmet Mehmet gibi okusun, Ayşe Ayşe gibi okusun.
Tabii tabii tabii. Tabii.
Yani nasıl hissediyorlarsa tabii odur yani şimdi.
Ya Dodan Dodan'dır, Ayşe Ayşe'dir, Fatma Fatma'dır dediğiniz gibi.
E, ama yaptığımız yani beste çalışmalarında e, Ben de daha çok sahnede de kendi bestelerimi de çok fazla söylemiyorum aslında. Öyle bir durum var.
Ee, mesela albümde de fark ettim, dediğim gibi kendi besteniz var mı albümde?
Var, burada var.
Var.
Zaman diye bir bestemiz var.
Zaman. Süper. Ee, yani ama e, şu var, dediğiniz gibi siz diğer eserleri de alıp farklı, yani kendinize göre farklılaştırmışsınız.
Aynen, aynen.
Yine bir farkınız var. Hani olduğu gibi okumamışsınız.
Tabii tabii tabii.
O zaman belki bir eleştiri sunabilirdim size.
Aynen. Uzun uzun yıllardır ben e, hani sesimi de eğitirken, sesimle e, paralellik kurarken, bağ kurduğum zaman dahi şunu hep istedim yani. O zaman birazcık o sanatçı kimliğine bürünme şansına erdim.
Evet.
E, yani ere, erebilmeye çalışıyorum diyeyim. E, kişiler dinlediği zaman mesela artık siz o sesi aşina olduğunuz zaman hani uzaktan dahi dinlediğiniz zaman ha bu Dodan'dır.
Dodan.
Bu çok önemli bir şey.
Ama çok aşikar siz ses tonunuzla, e, sesinizin yapısı bunu belli edersiniz.
Bu işte kimlik, işte kimlik, kimlik, kimlik oluşturur. Çünkü sanat dediğin şey insanın karakterinden bağımsız bir şey değil.
Evet.
Onunla bütünleşir, onunla var olur, onunla ham, hemhal olur ve var, devam da eder.
Evet, kesinlikle.
Bundan dolayı buna, buna çok inanan bir insan olduğum için e, o sesimle de ilgili ya da yapmış olduğum müzikal çalışmalarla da ilgili aynı tereddütü, ama şeyi çok severim. E, şimdiye kadar çalışmış olduğum e, bu konuda bana bu mutfağa süren bütün insanlardan edindiğim, öğrendiğim çok fazla şey var. Çünkü müzik çok büyük bir derya ya.
Tabii.
Ulaşamazsın. Ölürüm, ölürüm yine bitmez.
Zaten ben oldum dediğiniz an e, bitmez.
Sonsuz bir şey yani.
Doğru.
Ondan dolayı her bana dokunan insandan küçük bir şeyler almışsam, kimisinden kocaman aldım, kimisinden e, orta bir şey aldım ama sonuçta aldım. O aldığım şeyler de bana, tabii o aldığım şeyler de benim için çok önemli şeyler oldu ki şimdi böyle konuşabiliyorum mesela tabii.
Evet. Biriktirdiniz. Biriktirdikçe konuşabiliyorsunuz. Çok doğru. E, zaten önemli olan da o. İyi yanlarını alabilmek ve kendinizde biriktirip onları bir e, havuzun içerisinde harmanlayıp.
Hayat biraz usta çırak hikayesidir ya.
Doğru.
Yani bu e, usta çırak hikayesine de inanan bir insanım. Hani onun için o marangozla çırağının birbirlerine ekmek verme hikayesi benim için çok önemlidir yani. Önce yarım verir, sonra yeni yarım verir, hep yarım verir.
Yani evet.
Bir gün usta olmaz. Adam giderken sen tam alır. Çünkü artık dükkanı terk etmiş yani.
Aynen öyle. E, hayattan tecrübeleri almaya devam edelim. Çünkü gerçekten e, yaşın hiçbir e, olgu olduğunu düşünmüyorum.
Hiç.
Sadece sayıdan ibaret olduğunu düşünüyorum ben hayatım boyunca da yaşarken. E, onun için elimizden geldiği kadar insanlar kendini geliştirmeli. Bir de ben şuna çok e, inanan bir insanım. Bizim ülkemizde herkes yaptığı en işi, en iyi işi yapabilse, yapsa o kadar güzel bir ülke ve o kadar mutlu bir toplum oluruz ki. Evet. Ama maalesef ekonomik şartlar, maalesef işte yaşadığımız kültür, sanat ortamı, e, bazı insanların hakkını veremiyoruz. Yani şu anlamda söylüyorum, no name olup da, yani şu anda ismi, siz bir yarışma programına katıldınız ki katılmadan önceki halinizde de siz aynı Dodandınız, farkınız yoktu.
Ya bu, bu
Ama yarışma sizi aldı, bir yere getirdi. Siz de bunun üzerine koyarak gittiniz ama bu da önemli bir ayrıntı. Ama o kadar çok başarılı insanlar var ki bir yere gelemiyorlar. Ee, yani biri tutmuyor ellerinden, öyle diyeyim.
Biraz şans meselesi gibi.
Ya işte evet, biraz şans faktörü de var. Ee, bir de işin ucundan tutmak da var. Mesela hani diyorum ya yirmi dört yıldır. Yani o yirmi dört yıl içerisinde bunu böyle oturup da anlatmanın bir anlamı yok zaten.
Tabii.
Yani elbette ki hepimizin hayatında çok ciddi sınavlar olmuştur yani.
İnişler çıkışlar var. Tabii tabii.
Ki devam da ediyoruz yani. Hala, halen o sınavları vermeye devam ediyoruz yani. Hiç bitmiyor yani.
Doğru. Ve e, hayat devam ettiği sürece de bu sınavları e, vermeye devam edeceğiz.
Tabii. Aynen, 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 aynen.
Dodan abi bir şarkı daha yapalım. Ee, güzel bir şarkı yine albümden.
Tamam.
Aslında ben bu albümün hepsini dinleyelim derdim ama zamanımız yetmez.
Evet.
Güzel bir şarkı daha alalım senden.
Tamam.
Gam elinden benim zülfü siyahım, peykan değdi sinem, yaralandı gel. Bir daha hakkı için ağlatma beni, bugün sevda candan aralandı gel. Ya Hızır, ya Hızır, ya Hızır, ya Hızır, yetiş ya Hızır. Ya Hızır, ya Hızır, ya Hızır, ya Hızır, yetiş ya Hızır. Gamdan hisar oldu mekanım yurdum, işitmez avazım, dinlemez virdim. Bir değil, beş değil, on değil derdim. Düğümler baş verdi hey dost, sıralandı gel. Ya Hızır, ya Hızır, ya Hızır, ya Hızır, şiş ya Hızır. Ya Hızır, ya Hızır, ya Hızır, ya Hızır, yetiş ya Hızır. Ölümlü dünyadır, gel helal eyle. Yüklendi barhanam, gidelendi gel. Neşterlidir yaralarım, onulmaz. Göğerdi çevresi, karlandı gel.
Ya Hızır, ya Hızır, ya Hızır, ya Hızır, yetiş ya Hızır. Ya Hızır, ya Hızır, ya Hızır, ya Hızır, yetiş ya Hızır. Ya Hızır, ya Hızır, ya Hızır, ya Hızır, yetiş ya Hızır. Ya Hızır, ya Hızır, ya Hızır, ya Hızır, yetiş ya Hızır.
Ağzınıza yüreğinize sağlık. Bu şarkı da gerçekten güzel. Sizin yorumunuzu katarak farklı bir hal almış. Dinlemiştim sanırım ben bu şarkıyı yine siz.
Bu şeyde e, yani biz bunu yaptıktan sonra e, Eşkıya Dünyaya Hükümdar Olmaz dizisinde, evet, orada bayağı bir izlendi ve sevildi.
Aynen dizide değil mi? Dizilerin ve filmlerin e, biraz önce bahsetmiştim ben. E, müzik camiasını artık birebir etkilediğini düşünenlerden misiniz?
Evet.
Değil mi?
<clears throat> Yani şu anda artık dizilerin içerisinde işte bir müzik olduğu zaman e, o kişi yani uzuyor ve bir de kişinin de tanınmasına da vesile olan bir şey.
Dizinin hep saati uzuyor. <laughs> Evet, kesinlikle.
Çok çok fazla. Çünkü çok etkiliyor yani.
Çok etkiliyor.
Yani bu bin dokuz yüz yetmişlerin altmışların Türk sinemasındaki hani bilirsiniz o e, tabi orada bile düşün, o şarkılar söylendiği zaman, o eserler söylendiği zaman kişiler onun konserlerine giderdi.
Orada bile vardı.
Bu hep böyle olmuş yani.
Mesela e, siz e, müziğe başlamadan önce ya da başladıktan sonra böyle e, kendinize rol model olarak aldığınız isimler kimlerdir değerli üstadlardan? Yani ondan bir şey, bir heves.
Yani dinlediğim çok insan var. Yani böyle çok çok bile yani sevdiğim. Ama bu çok fazla yani. Şimdi böyle hani üçünü söylesem beşini, beşini yok yok böyle var var.
Ha, o zaman olmaz. Tabii hani ben acaba sadece bir iki kişi var mıdır diye düşündüm.
Çok çok böyle gerçekten.
Tamam. O zaman birini sayarız, birine saygısızlık olur.
Ya mesela dün işte çok fazla var yani çok çok işte Pakistan'dan dinlediğim var, Hindistan'dan dinlediğim var, İran'dan dinlediğim var, işte Avrupa'dan dinlediklerim var, Türkiye'den dinlediklerim var.
Hı hı.
Şimdi ben biraz o işin teknik tarafıyla da bakıyorum. Yani şey, vokalleri dinlediğim zaman neler olmuş, neler yapılmış diye dinliyorum. Ee, Onlar benim için çok önemli.
Tabii.
Ne alabilirsen.
Doğru.
Yani
Ee, peki ilerleyen günlerde Allah nasip ederse bu süreci atlattık diyelim. Ee, güzel <laughs> günler geldiğinde hedefleriniz e, özellikle müzik anlamında nelerdir? Ne yapmayı düşünüyorsunuz?
şimdi e, dediğim gibi bu bir çalışmamız var zaten yedi sekiz heh.
Hazır elimizde var.
Onu, onu da zaten e, hani bir e, albüm gibi gibi mi yayınlarız yoksa işte YouTube sayfasını desteklemek amacıyla mı yayınlarız? Tam şey yapamadım ama şimdi o şeye dönük gidiyoruz yani dijitalle de paylaşalım diye de bir durumun içerisindeyiz arkadaşlarla beraber. E, şimdi bir projem var. Bir de onun dışında başka bir e, yapmaya çalıştığım şu şey, bu hazır olan bir şey. Yani şu anda yedi sekiz şarkı dediğim onlar yapılmış edilmiş.
Hı hı hı.
Bir de proje bazında e, hayata geçirmeye çalıştığım yeni bir şey daha var. Ama onun için biraz zamana ihtiyaç var. E, Şimdi önce şunları bir çıkaralım, bir görelim, bir sindirilsin.
Evet.
Sonra diğer diğerlerini geçeceğiz yani.
Diğer aşamalara geçeriz diyorsunuz. Peki pa- e, pandemiden önce Türkiye'de ve Avrupa'da birçok yere gittiniz, değil mi? Yani e, konserlerde bir sürü insanla, farklı kökenli, farklı insanlarla bir araya geldiniz. Ya bu e, gerçekten aslında yaşamak gerekiyor bu ambiyansı eminim ama e, ne hissediyordunuz? Mesela şimdi gittiniz, bilmem nerenin bilmem ne ilçesinin bilmem ne beldesine gidiyorsun. Oradaki insanlarla bir araya geliyorsun. Bunun e, harika bir duygu olmalı.
Ben Konya'da traktör sürmüş bir adamım, çiftçiyle.
Bak işte. Yani o konsere mi gitmiştiniz mesela?
Ben konsere gittim. Mesela işte diyelim ki bir ilçeye gittiğim zaman işte neyi var dediler, işte bu var.
Konsere
İşte dırmık ot toplamış şeyim var. Ha sen burayı mı suladın? Hadi gel beraber sulamıştığım yerler var. Yani e, şarkı söylemek hikayesi evet çok önemli. Sadece belli bir vakitini alır.
Tabii.
Ama onun dışında birbirimize katabilecek şey vakit çok daha önemlidir yani.
Ama siz en azından dışarı çıkıp insanlarla bir araya geliyorsunuz.
Yani
Bunu yapmayan birçok insan var ki yani otelinden çıkmayıp.
ya ama o insanlar kendini düşünsün.
Evet değil mi? Onların adına.
Biz bunu söylüyoruz burada ya mesela hani şey gibi gelmesin onlara.
Doğru.
Ulan ne kadar da şey abartı bir cümleler. Yok öyle değil yani hani evet ben evimde gelen insanları ağırlamayı da çok seviyorum. Dışarıda insanları görüp onlarla haşır neşir olmayı da seviyorum. Yani bütün her insanla söylemiyorum ama vicdanlı, vicdanlı bir adamım.
Tabii.
Vicdanı geniş bir adamım ve bence saygı duymayı ve ön yargılardan uzak yaşamayı birbirimize öğretebilmeyi becermeliyiz diye düşünenlerdenim.
Uzak olmak.
O, o öz, öz hikayesini, o özgü durumları var etmek iyi bir şeydir. Yoksa adama gitmişim, orada bostanı sulamışım, canından can almayacak.
Tabii.
Aksine yani en azından toprağı tanımak için belgeseller çekilmiyor mu?
Evet, evet, evet.
Yani adam gidiyor mutfağını tanıyor, bilmem bir, bir şey varsa, zanaatkarlığı varsa o zanaatkarlığı bilmeye çalışıyor.
Gösteriyor.
Yani bu konuda mesela T R T belgesel çok güzel şeyler yapıyor.
Çok güzel şeyler oluyor. Aynen ben de çok takip ediyorum.
Sürekli izliyoruz mesela.
Evet.
Yani bunlar önemli şeyler. Şimdi bunlar var.
Bir de tabii bir de şu var dediğiniz gibi o insanın mutluluğunu düşünebiliyor musunuz?
Bir de ben çiftçi çocuğuyum yani.
Ha işte zaten oradan geliyorsunuz dediğin gibi.
Uzak değilim yani. Şimdi hani böyle bir, şimdi ben hayvanın sütünden besleniyorum, yoğurdundan besleniyorum, peynirinden besleniyorum, etinden besleniyorum. Yani e, e tamam da biliyoruz yani şimdi bu nedir yani?
Birçok şeyinden biliyorsunuz ve dediğiniz gibi bir de o.
Ben evet uzun yıllardır çok gençtim daha. on beş on altı yaşında ya da on yedi yaşında çıkmış olabilirim. Yani metropol şehirlerde büyümüş olabilirim ama biraz insan içinde olan bir şey.
Hı hı hı. Doğru.
Sonuçta öyle bir denge var yani.
Ya e, hep diyoruz bazen lafta kalıyor ama nereden geldiğinizi unutmamak gerekiyor hayatınızda. Ama işte e, dediğiniz gibi ne kadar değişmedik desek de değişebiliyoruz ama onun kıvamını ve e, vicdanımıza sığan kısmını iyi ayarlayabilirsek bence sorun olmuyor.
Şey o, Statükocu bakış açısı kötü bir şey yani.
Evet.
Yani hepimiz aynıyız. Bu kadar.
Aynıyız tabii ya. Yani bundan güzel bir cümle yok bence, dediğiniz gibi hepimiz aynıyız.
Bu kadar yani.
Çok güzel anlattınız gerçekten de. Ee, özellikle e, son bu mesajınız çok güzel oldu. Hepimiz aynıyız. Bunu da inşallah e, anlamayanlar da inşallah bir an önce anlar.
Evrensellik çizgisi sadece önce insan üzerine kurulu değil bakın. Hiçbir zaman da olmamalı. Bu yanlış fikir.
Hı hı.
Çünkü bu evrenin içerisinde yaşayan milyonlarca canlı daha var.
Evet.
Şimdi bu evrensellik hikayesini o örgün içerisinde kurulu. Biz şimdi evrendeki var olan bütün canlıların yerlerini işgal etmekle meşgulüz.
Maalesef. Doğayı yok ediyoruz zaten.
Yok ediyoruz, tamam mı?
Doğayı yok ediyoruz.
Şimdi böyle bir durum olduğu için aa, biz evrensellik önce evrensel, yok öyle bir dünya, anladın mı? Yani o bildirgeyi yazan, eden, eyleyen, var eden, şimdiye kadar gelen şeyi ben mesela diyorum ki hayır diyorum. Evrensellik bence bütün canlılar içerisinde aynı eşit mesafede görebilmektir diyorum yani.
Evet, kesinlikle katılıyorum. Evde kaldığınız süre içerisinde ev işlerine, yemek işlerine biraz el attınız mı?
O var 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 çap yapıyor.
Yapıyor musunuz?
Seviyorum bir de. Yani benim şeylerim meşhurdur. Orada bile kendimce bir şeyler katıyorum yani.
<laughs> Artık sizin o hayat hayat tarzınızda
Evet, gizliden gizliye takip ettiğim öyle hani takibi, takibi aldığım insanlar var. Böyle onların bakıyorum neler yapmışlar. Aa diyorum bir de ben de kendime bir şeyler yapayım.
ama kendinizden de bir şeyler katıyor.
Tabii hemen hiç. Baharatları çok severim.
Hayatınızda bakın artık siz onu bir yaşam tarzına getir, haline getirmişsiniz. Farklı kendi tarzınız.
Orijinal menemenlerim vardı mesela. Kendime has.
Orijinal, orijinal menemen.
Ben, bana has.
Şimdi menemen deyince menemen menemendir der herkes.
Ya yumurta katar, ben yok. Ben başka şeyler de katmayı seviyorum yani.
Tarifini vermezsin şimdi herhalde.
Ver, davet ediyorum yani.
<laughs> Şimdi şurada bir keşke yapsaydık, değil mi?
Ben burada hemen bir şey olsa. <laughs>
Tüp isteyelim arkadaşlarımızdan falan böyle.
Yani ben,
Vallahi mükemmel ya. Abi e, öncelikle gerçekten çok teşekkür ediyorum.
ben teşekkür ederim.
E, kanalımıza geldin, Düşler Sokağı'na konuk oldun. Bu güzel cumartesi akşamında değerli izleyicilerimizle beraber bize güzel dakikalar geçirttin ki gerçekten zaman nasıl geçtiğini anlamak mümkün değil.
Evet.
Güzel şarkılar aldık senden ama sözünü de aldık inşallah en yakın zamanda. Burada canlı canlı.
İnşallah. Çok mutlu oldum tanıdığıma. Yani e, bu işin mutfağında olan herkese çok teşekkür ediyorum. Buraya kadar e, bizi getirdiler, misafir ettiler. E, seninle tanışmak, senin programda olmak çok çok güzel bir şeydi. Çok mutlu oldum seni tanıdığıma.
Çok teşekkür ederim abi. Ben de keza.
E, yeni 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 hep önümüz açık olsun. Her daim birbirimizi görüp e, var olalım.
İnşallah hepimizin. Hepimizin abi.
Evet.
Tekrar dediğimiz gibi çok teşekkür ediyoruz.
Ben teşekkür ederim.
Kapanışı güzel bir şarkıyla alacağım senden, son şarkıyla.
Tamam. Evet.
Efendim Düşler Sokağı'nda bu hafta Dodan Özer bizlerle birlikteydi. Programımıza renk kattı, onur verdi. E, haftaya cumartesi yine saatler yirmi otuzu gösterdiğinde Manisa T V ekranlarında sizlerle olacağız. Kapanış şarkımız Dodan Özer sizlerle. Hoşça ve dostça kalın. Her zaman dediğim gibi onur yüzünüzden gülücükler, cebinizden paracıklar, kalbinizden sağlık, mutluluk hiçbir zaman eksik olmasın. Allah'a emanet olun.
Mevlam birçok dert vermiş, beraber derman vermiş. Mevlam birçok dert vermiş, beraber derman vermiş. Şu tükenmez derdime neden ilaç vermemiş? Diley, diley, diley yar. Diley, diley, diley yar. Diley, diley yar. Şu tükenmez derdime neden ilaç vermemiş? Diley, diley, diley yar. Diley, diley, diley yar. Diley, diley yar. Fanidir dünya fani, alır da vermez yari. Fanidir dünya fani, alır da vermez yari. Bu tükenmez derdimi tabipler de bilmedi. Diley, diley, diley yar. Diley, diley, diley yar. Diley, diley yar. Bu tükenmez derdimi tabipler de bilmedi. Diley, diley, diley yar. Diley, diley, diley yar. Diley, diley yar.
Dediler inanmadım, ben rüya sanmış idim. Dediler inanmadım, ben rüya sanmış idim. Gelen geçene sordum, ondan avare oldum. Diley, diley, diley yar, diley, diley, diley yar, diley, diley yar. Gelen geçene sordum, ondan avare oldum. Diley, diley, diley yar, diley, diley, diley yar, diley, diley yar.